Merhaba arkadaşlar, EİSTAF Tarih 30. föyümüzde iki küresel savaş arasında Dünya 3 ünitesini birlikte işleyeceğiz. Modern kara, hava ve deniz hakimiyeti teorilerine bakacağız. Tabii ki bu bir noktada Batılıların teoriler olarak karşımıza çıkıyor. İngiliz jeopolitikçi Halford Mackinder kara hakimiyet teorisi alanında bir teori geliştirmiştir. Bu teoriye göre Doğu Avrupa ve Sibirya bölgesi dünyanın kalp sahasını oluşturur. Yani şu bölgeyi kalp sahası olarak kabul etmiştir. İç hilal kuramı var ve dış hilal kuramı var. Bu daha ziyade Sovyet Rusya tehdidine karşıdır. İç hilal kuramına göre aslında şu bölgedeki devletleri ABD'nin yanına ya da batılı güçlerin yanına çekip Rusya'yı çevrelemek. Dış hilalde ise bu bölgeyi tamamen batılı devletler yanında yer almasını sağlamak yolunda atılmış adımdır. Daha ziyade askeri, siyasi ve güvenlik politikalarıyla ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada kalp sahasının çevresindeki Balkanlardan Çin'e kadar olan saha iç kenar hilal kuşağıdır. Bunun dışında kalan Amerika, Afrika, Avustralya, Japonya hattı ise dış kenar hilal kuşağıdır. Tam da burada arkadaşlar yine bir haritada görebiliriz. Bu teoriye göre Doğu Avrupa'ya hükmeden bir devlet dünyanın kalp sahasını hakimiyet altına alır. Kalp sahasına hükmeden ise önce iç kenar hilale sonra da dış kenar hilale hakim olur. Bu görüş Hitler tarafından benimsenmiş ve İkinci Dünya Savaşı'nda uygulamaya geçirilmeye çalışılmıştır. Mackinder, kalp sahasında bulunan doğal kaynakların ve bölgenin jeopolitik konumunun dünya hakimiyetinin sağlanması için gerekli gücü sağlayacağına inanmıştır. Bir diğer teorisi hava hakimiyeti teorisidir. Hepsi tarafından oluşturulmuştur. Ona göre bir milletin dünya hakimiyetini elinde tutabilmesi için havada üstünlük sağlayan güçlü bir hava filosuna sahip olması gerekir demiştir. Bu görüşün en önemli savunucusu ABD ve İngiltere'dir ki Akdeniz ve Hint Okyanusu'nda hava üsleri oluşturmuşlardır. Ve bu üslerde uçak gemilerinde kullanmışlardır. Analist John Collins ise teoriyi uzay boyutuna taşımıştır. Ona göre yer küreyi saran uzaya hükmeden dünyaya hükmeder demiştir. Ay'a hükmeden uzaya hükmeder görüşünü savunmuştur. Bu görüş ABD ve SSCB arasında uzaya hakim olma yarışını başlatmış. Bu yarışa dayanamayan Sovyetler Birliği ise çöküş sürecine girmiştir. Gelelim deniz hakimiyet teorisine. ABD'li Amiral Alfred Mahan'a göre dünya egemenliğinin anahtarı deniz hakimiyetidir. Mahan, kara kuvvetleriyle dünyanın ancak belirli bölgeleri kontrolü altında tutulabilir. Oysa ki okyanuslara hakim olan devlet suyun kendine sağladığı hareket serbestliğinden yararlanarak dünya hakimiyetini daha kolay sağlar demiştir. Tabii ki yine bu görüşte ABD başta olmak üzere birçok ülke tarafından benimsenmiş görüşlerdir.
Gelelim Uzak Doğu'da Japonya'nın doğuşu ve Meiji Restorasyonu'na. Arkadaşlar Japonya'ya genel olarak baktığımızda kapalı bir ülke anlayışına sahipti. Derebeylik denilen şogunlar vardı burada. Şogun sistemine sahipti arkadaşlar. İmparator sembolik olarak devletin başındaydı. 1867'de ise değişim başladı. Neden? Çünkü Japon İmparatoru Mutsuhito Japon ve dünya tarihine etki edecek büyük bir yeniden yapılanma sürecini başlatmıştır. İşte bu 1868'de başlayan sürece Meiji Restorasyonu evet, adı verilmektedir arkadaşlar. Meiji Restorasyonu Japonya'nın modernleşme sürecidir arkadaşlar. Bunu ifade etmiş olalım. Tabii ki burada ülkenin batı standartlarını kazanabilmesi için her alanda yenilikler ve değişiklikler yapılmıştır. Giyimden kuşama, hukuktan orduya, bankacılığa, takvime vesaire vesaire. Sadece alfabe değişikliği yapılmamıştır. Dikkat arkadaşlar. Japonya sanayileşmeye başladıkça ham madde arayışı kaçınılmaz hale gelmiştir. Bu bağlamda gözünü de Çin topraklarına ve Kore'yi ele geçirmeye dikmiştir. Yani Asya'ya gözünü dikmiştir. Önce Çin'le savaşmış, daha sonra da Rusya ile savaşmıştır Japonya. Uzak Doğu'da büyük bir güç haline gelmiş böylelikle. Tabii ki Japonya'nın Asya Asyalılarındır anlayışından dolayı batılı devletlere karşı yine batılı devletlerden Almanya ve İtalya ile de ittifak kurmuş. Berlin, Roma, Tokyo mihverini oluşturmuş ve İkinci Dünya Savaşı'na da dahil olmuştur. Önemli bir bilgi kutucuğumuz var. Japonya'nın bu yayılmacılığına karşı bir önlem olabilmesi amacıyla 1922 yılında Washington Deniz Silahlanması Konferansı yapılmıştır. Tabii ki bu da bir çözüm oluşturmayacaktır. Evet, gelelim dünyanın ilk küresel ekonomik krizine, çaptaki ekonomik krizine. Bu noktada 1929 Dünya Ekonomik Buhranı karşımıza çıkıyor. Peki nedir bu 1900 Dünya Ekonomik Buhranı? Bir Dünya Savaşı'ndan sonra arkadaşlar Avrupalı devletler bozulan mali yapılarını düzeltmek adına ABD'den ki ABD ekonomisini güçlendirmiş, büyük binalar, gökdelenler dikmiş. Ancak ekonomisini takip edecek önemli kredi kuruluşları, kredi derecelendirme, denetim kuruluşlarının olmaması bu krizi tetikleyecektir. İşte Avrupalılar Amerika Birleşik Devletleri'nden mali yapılarını düzeltmek, bozulan Avrupa'yı yeniden ayağa kaldırmak için bir takım borçlar almıştır. Ve bu borçlanmayı bir süre sonra ödeyemeyeceği noktaya geldiği için Amerikan halkı Paralarının ellerinden gideceği düşüncesiyle hemen borsadaki hisse kağıtlarını satmaya başlamış ve bankalardan paraları bir anda çekmeye başlamıştır arkadaşlar. Ve işte tarihte New York borsasının çökmesi, yani tarihte Kara Perşembe olarak geçen 29 Ekim 1929 Perşembe günü oluşan bu duruma Dünya Ekonomik Buhranı adını veriyoruz. Çünkü Amerikan borsası dibe vurmuş halde oldu arkadaşlar. Tabii ki Amerika'dan başlayıp dönem dünyasının etkisini altına alan bu kriz sonrasında bankalar, holdingler, fabrikalar birer birer battı. Üretim, ticaret, ihracat durdu. Milyonlarca insan işsiz, parasız, evsiz, aç ve sefil hale geldi. 1929 Dünya Ekonomik krizi sonucunda dünya üzerindeki üretim %42 oranında azalmış arkadaşlar. 1929 krizinde dünya ticareti ise %65 oranında azalmıştır. Tarımsal ürünlerin fiyatlarında görülen düşüş tarım üretimini önemli ölçüde düşürdü. Yine piyasalarda para sıkıntısı paranın yerini takas ekonomisinin almasına neden oldu. Tabii ki bu noktada şöyle de bir şey var. Almanya Bir Dünya Savaşı'ndan sonra savaş tazminatı ödemek için, yani borçlarını ödeyebilmek için karşılıksız piyasaya para basmıştır. Bu da Almanya'da hiperenflasyona neden olmuştur. Bu da Avrupa noktasında bir diğer krize tetikleyen neden olarak karşımıza çıkmıştır arkadaşlar. Tabii ki ekonomik krizler yönetim anlayışlarını da etkilemiştir. Nitekim 1929 Dünya Ekonomik Buhranı Almanya ve İtalya'da ırkçılığa dayalı ideolojilerin güçlenmesi neden olmuştur. Söz gelimi İtalya'da faşizm bir yönetim şekli olarak uygulanmıştır. Almanya'da da Nazi harekatı bir yönetim şekli olarak uygulanmıştır. Hoover moratoriumuna bakalım. 1931 Haziran'ında ABD Başkanı Hoover işte bu borçların ödenememesi nedeniyle yeniden bir yapılanmaya gitmiştir. Ve borçları bir yıl durdurma kararı almıştır. İşte buna Hoover moratoriumu adı verilmiştir. New Deal, yeni düzen. ABD'de 1933 yılında başa geçen Roosevelt ekonomik çöküşün getirdiği sıkıntıları çözebilmek için New Deal adı verilen bir program geliştirmiştir. Buna göre ABD tarihinde ilk kez devlet ekonomiye müdahale etmiştir. Merkez Bankası kurulmuştur. Mevduatlar devlet güvencesine alınmıştır. Çalışma saatleri azaltılarak işsizlik sorunu çözülmeye çalışmıştır değerli arkadaşlar. Peki Türkiye bu noktada, yani 1929 ekonomik kriz için ne gibi önlemler almıştır? Bunlara bakalım hemen. Değerli arkadaşlar, Türkiye önce genel tasarruf önlemleri almıştır. Yerli malı haftası kabul edilerek yerli malının kullanılması, iç piyasanın canlandırılması çalışılmıştır. Korumacı devletçi iktisat politikaları benimsenmiştir. İkinci kez çok partili hayata geçiş denemesi yapıldı. 1929 Dünya Ekonomik Krizi'ne karşı bir çözüm oluşturabilmesi için Ali Fethi Okyar başkanlığında Serbest 1930'da Cumhuriyet Fırkası kurulmuştur arkadaşlar. Dış ticaret ve döviz üzerindeki devlet denetimi arttırıldı. İthalata sınırlama getirilirken gümrük vergileri yükseltildi. Birinci 5 yıllık kalkınma planı ile ekonomide devletçi modele geçilmiş oldu. Sadece bu mu? Türk parasını koruma kanunu çıkarıldı. İşte sonrasında işte Merkez Bankası'nın kuruluş süreci başladı arkadaşlar. Ve gümrük koruma kanunu çıkarılarak ithal mallar da sınırlandırılmış oldu. Türkiye'de yerli malı kullanılması için yapılan çalışmalardan bazılarına baktığımızda 1929'da İstanbul Darülfünun'da, yani İstanbul Üniversitesi'nde düzenlenen yerli malı kullanma ve koruma konulu toplantıda gençlik yerli malı kullanılmaya yemin etmiştir. Yerli malı kullanımını yaygınlaştırmak amacıyla Atatürk'ün de direktifleriyle bir cemiyet kurulur. Başkanlığını TBMM Başkanı Kazım Özalp'ın yürüttüğü Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kurulmuştur arkadaşlar. Yine baktığımızda Nurettin Kenan gibi imzalar taşıyan afişlerde bir avuç fındık, bir yığın sağlık, üzüm, incir, fındık ye hem sana yarar hem bana gibi sloganlar da yer almıştır. İkinci Dünya Savaşı öncesinde barışın sürekliliğini sağlama çabalarına bakalım. Birinci Dünya Savaşı sonrasında toplanan Paris Barış Konferansı'nda Amerika'nın Wilson ilkelerindeki maddelerinden de biri olan ve isteği olan Milletler Cemiyeti Ocak 1920'de İsviçre'nin başkenti Cenevre merkez olmak üzere kurulmuştur arkadaşlar. Ancak devletlerin eşitliği prensibine aykırıdır. Çünkü bu ilk etapta galip devletlerin yer aldığı bir cemiyet haline gelmiştir. Hatta Türkiye bunun sıkıntısını İngiltere'de yaşadığı Musul sorununda da görmüştür. Daha sonra İspanya ve Yunanistan'ın davetiyle arkadaşlar Türkiye'de Milletler Cemiyeti'ne 1932'de üye olmuştur. Washington Deniz Silahlarının Sınırlandırılması Konferansı bu daha ziyade Japonya tehlikesine karşı oluşturulmuştur arkadaşlar. Çünkü Japonya Asya Asyalıdandır anlayışıyla hareket edip Çin'i işgal etmiş, Kore'ye saldırmıştır, Rusya'yla savaşmıştır arkadaşlar. İşte bu bağlamda ABD, İngiltere, Japonya, Fransa, Hollanda, Portekiz, Belçika, Çin ve İtalya'nın da yer aldığı devletler deniz silahlarının sınırlandırılması anlaşmasını imzalamıştır. Bu antlaşmayla büyük tonajlı savaş gemilerinde sınırlama getirilmiştir. Dawes Planı 1924. Bir Dünya Savaşı'ndan sonra savaş tazminatı ödemeye mahkum edilen Almanya bir süre sonra ödeme konusunda sıkıntıya düştü.
Fransa borçları karşılık alacaklı devletlerden biridir çünkü. Almanya'ya ait Ruhr bölgesini işgal etti. Tabi Avrupa'da böyle bir gerginliğin başlaması savaşa dönüşmesini neden olabilirdi. ABD ise bunu istememiştir. Ve sonuç olarak ABD ve İngiltere Dawes planını hemen şuraya yazalım boşluğa adıyla devreye sokuyor. Almanya'ya yeni bir ödeme planı hazırlayarak bir savaşın ortaya çıkmasını engellemiş oluyor. Locarno Antlaşması'na baktığımızda 1925 yılında özellikle Fransa'nın Almanya'dan endişe duyması neticesinde Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya gibi bir sürü, Polonya, Çekoslovakya gibi bir sürü devlet 1 Aralık 1925'te Locarno Antlaşması'nı imzalamıştır arkadaşlar. Ve Almanya'da Milletler Cemiyeti'ne yenilmiş devlet olarak da dahil olmuştur. Dikkat, Türkiye bu antlaşmada yoktur. Gelelim bir diğer pakta, Briand-Kellogg Paktı. Türkiye'de bu pakta yer almıştır arkadaşlar. Dikkat, Fransız Dışişleri Bakanı Briand ile ABD Dışişleri Bakanı Kellogg'un girişimleri sonucunda imzalanmıştır. Ve bu pakta savunmaya dayanmayan savaş kanun dışı sayılacaktır ve devletler arası ilişkilerde barışçı yollara başvurulacaktır ilkesi esas alınmıştır. Bu antlaşmada Türkiye'nin yanı sıra İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, Japonya, Polonya, Çekoslovakya gibi, Belçika gibi devletler imza atmıştır. Bir diğer gelişme Londra Deniz Silahsızlandırılması Konferansı 1930'dur. ABD, İngiltere ve Japonya küçük tonajdaki savaş gemilerinde sınırlandırılması konusunda anlaşmaya varmıştır. ABD'nin bir süre sonra deniz kuvvetlerini geliştirmek için harekete geçmesi üzerine Japonya'da Londra Deniz Silahsızlandırılması Konferansı kararlarına uymayacağını açıklamış ve 1936'da konferansı terk etmiştir. Önemli bir bilgi kutucuğumuz var. Avrupa'da barışı korumaya yönelik yapılan bu girişimler amacına ulaşamamış ve ne yazık ki İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasını engellememiştir değerli arkadaşlar. Peki İkinci Dünya Savaşı öncesi genel durum nedir, ona bakalım. İngiltere ülkenin para kaynaklarını bir Dünya Savaşı'nda yaşadığı tahribatı onarmak için kullanmış. Bu nedenle kalkınmalar yapamamıştır arkadaşlar. İşsizlik artmıştır. Fransa bir Dünya Savaşı'nda harap olan ülkeyi tamirle uğraşmış ve kalkınamamıştır. Sovyet Rusya'ya baktığımızda ise komünist sistemi sağlamlaştırmak adına çalışmalar yapılmıştır. Bu süreç içerisinde milyonlarca insan can ve mal kaybına uğramıştır. Lenin'in yeni ekonomi politikası adı verilen NEP uygulamaya başlanmıştır. İtalya'ya geldiğimizde İkinci Dünya Savaşı öncesinde görülen en belirgin olay Almanya'da Adolf Hitler'in ve İtalya'da da Mussolini'nin yönetimi ele geçirmeleridir. Peki ne demektir bu? Mussolini yönetimi ele geçirince faşizmi devletin arkadaşlar rejimi haline getirmiştir ve İtalya'da Mussolini iktidara geçmesi Kara Gömlekliler adıyla anılmaktadır arkadaşlar İtalya'daki bu hareket.
Evet, Mussolini yaptığı mitinglerde varlığı devlet için feda edilmeyecek hiçbir can ve mal olamaz felsefesini savaş tutkusuyla geliştirmiş. Sürekli barış ne mümkün ne de faydalıdır. Sadece savaş insan enerjisini en yüksek gerilimde tutar demiştir. Savaş dışındaki diğer bütün sınavlar insanı önemli kararlar almak zorunda bırakmazlar. Yalnızca savaş, yaşama ya da yok olma kararlarının alındığı durumdur demiş. Aynı zamanda Mussolini Akdeniz bizimdir anlayışıyla yayılmacı siyasetini sürdürmüş ve Habeşistan'ı da işgal etmiştir. Almanya'ya geldiğimizde Almanya Birinci Dünya Savaşı'nda kaybedenler tarafında ittifak devletleri içerisindedir ve Versay Antlaşması'yla Almanya ağır bir anlaşmayı imza atmıştır. Daha sonra savaştan sonra Weimar Anayasası'nı ilan etmiş ve demokratik bir rejim Almanya'da kurulmuştur. Ancak kurulan hükümetler o kadar başarısız olmuş ki 1 litre sütün fiyatı bile 340 milyar mark tutarına ulaşmış. Yani artık parayı ısınma aracı olarak kullanmaya başlamışlar. O kadar değersiz hale gelmiş. Tam da bu noktada Alman ırkının üstünlüğünü savunan Nazi Nasyonal Sosyalist İşçi Partisi 10 yıl içinde büyük bir halk desteği almış ve 1932 seçimlerini Nazi Partisi kazanmıştır. Ocak 1933'te Adolf Hitler'in başkan olması ile birlikte Almanya'da otoriter bir yönetim dönemi başlamış, muhalif gruplar tasfiye edilmiş ve Adolf Hitler kendisine diktatörlük yetkisini verecek yasayı meclisten geçirmiştir arkadaşlar. Tabii ki Nazizme göre Nazi hayat sahası anlayışı vardır. Alman ırkının üstünlüğüdür. Diğer etnik gruplara karşı bir başta Yahudiler olmak üzere asimilasyon politikaları uygulamışlardır. Dolayısıyla aydınlar, bilim adamları akıl almaz baskılar görünce Einstein, Anderson, Enrico Fermi gibi kişiler Almanya'dan kaçmak zorunda kalmıştır. Bu dönemde ırkçılığı yüceltecek çalışmalar yapılmış. Gestapo denilen Alman gizli servisi kurulmuş. Alman Nazi hareketine karşı olası eylemleri ortadan kaldırmak adına arkadaşlar. Sonrasında Nazizm hayat sahası projesiyle Almanlar bugünkü Almanya'ya sıkıştırılamayacak kadar bir üstün ırktır. Bu nedenle Almanya'nın doğusunda bulunan Avusturya, Çekoslovakya, Polonya ve Sovyet Rusya işgal edilmeliydi demiş ve Hitler'in Polonya'yı saldırmasıyla İkinci Dünya Savaşı başlamıştır değerli arkadaşlar. İspanya'ya baktığımızda ise İspanya'da General Franco, milliyetçi lider General Franco'nun iktidarı ele geçirdiğini görüyoruz arkadaşlar. İspanya'daki iç savaştan yararlanarak yönetimi ele geçirmiştir.
Franco yönetimi ilk dönemlerinde Avrupa'da dışlanmıştır. Hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birleşmiş Milletler İspanya ile olan ilişkilerini kesmiştir. Ancak Soğuk Savaş döneminde kutuplaşmanın ve Sovyetler Birliği tehlikesinin artmasıyla İspanya ve Batı Avrupa devletleri birbirine yakınlaşmıştır. Bu bağlamda İspanya 1955'te Birleşmiş Milletler'e, 1958'de Avrupa Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na girmiştir. ABD'ye İspanya topraklarında üsler verilmiştir değerli arkadaşlar. Resimlerde Hitler ve Mussolini görüyoruz. Hitler ve Franco'yu görüyoruz arkadaşlar. Mussolini ve Franco'yu görmüş oluyoruz. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı arasındaki döneme baktığımızda meydana gelen gelişmelere bakalım. Petrol ve elektrik günlük hayata girdi. Hava ve demiryolu teknolojisi gelişti. Bauhaus şehir mimarisi anlayışı yaygınlaştı. Özellikle Amerika'da. Yine 1931'de yapılan Empire State Building ile gökdelenler dönemi başladı. 1920'ler radyonun başladığı dönemlerdir. Fotoğrafçılık, sinema ve çizgi filmcilik dünyaya yayılmaya başladı. 1930 yılına doğru sesli filmler yapılmaya başladı. Tintin, Amerika'da Popeye yani Temel Reis ve Superman gibi çizgi kahramanlar doğmasına neden oldu. Yine baktığımızda dünya ekonomik krizinin filmlere yansıdığını ve 1930'lu yıllarda çekilen bu filmler dünya çapında ilgi gördüğünü görüyoruz. Radyo, gazete, spora duyulan ilginin artmasına neden oldu. Adolf Hitler'in Almanya'da kurduğu baskıya ve yasaklara dayanan diktatörlük rejimi başta Albert Einstein olmak üzere arkadaşlar, Albert olmak üzere birçok bilim adamının Almanya'yı terk etmesine neden oldu. Bu dönemde Adolf Hitler'in baskısından dolayı Albert Einstein'ı biliyorsunuz arkadaşlar, Atatürk'e bir mektubu vardır. Türkiye bu Albert Einstein'ın yardım isteğini kabul etmiş ve aynı zamanda Einstein'ın da Türkiye'ye gelmesini istemiştir. Einstein ABD'ye gitmeyi tercih etmiştir. Bu dönemde Türkiye'ye getirilen Yahudi asıllı profesörler çeşitli üniversitelere yerleştirilmiştir. Yine Albert Einstein baktığımızda arkadaşlar burada izafiyet teorisi vardır arkadaşlar. Albert Einstein'ın izafiyet teorisi bilim alanında büyük bir çığır açmıştır. Yine Rutherford'un nükleer protonu, Anderson'un pozitif elektronu, Chadwick'in de nötronu keşfettiğini söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. 1940'lara geldiğimizde ise özellikle İngiliz fizikçiler radar teknolojisini bir savaşın kaderini etkileyecek şekilde geliştirmişlerdir.
Yine radyoaktivite bulunmuş, uranyum füzyonu gerçekleştirilmiş, sağlık alanında ilk organ nakli yapılmış, insülin ayrıştırmayı başarmış, tüberküloza karşı BCG aşısı yapılmış arkadaşlar. Alexander Fleming penisilini keşfederek antibiyotiklerin gelişeceği alanı açmış. Yine görüngü bilimi olan fenomenoloji bu dönemde ve varoluşçuluk akımları doğmuştur. John Steinbeck'in 1939'da Gazap Üzümleri romanını yazmıştır. Bu 1929 Dünya Ekonomik Bunalımını anlatan bir eserdir arkadaşlar. Sanat alanında baktığımızda sürrealizm yani gerçeküstücülük akımı başlamıştır. Ekspresyonizm yani dışa vurumculuk akımı yaygınlaşmıştır. Salvador Dali, Max Ernst, Joan Miro gibi kişiler. Yine sanat akımı alanında kübizm ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Ve bu akımın da en önemli temsilcisi arasında Picasso gelmektedir. Caz müziği Avrupa'da da yayılmaya başlamıştır. Amerika'da ortaya çıkan müzik anlayışı. Sinema ve radyonun propaganda aracı olarak sosyo-kültürel etkilerine bakalım. Propagandanın temel amaçlarından birisi en az maliyet ile en geniş kitlelere ulaşmaktır. Sinema ise görselliği ve işitselliği bir arada kullanabilme yönüyle insanlar üzerinde son derece önemli etkileri bırakabilmektedir. Günümüzde de aynen bu şekilde sosyal medya ve dijital platformlar üzerinden de bu etkisini arttırarak sürdürmektedir arkadaşlar. Tabii ki insanlar ve toplumlar, kurumlar, kuruluşlar kendi görüş ve düşünüşlerini, yaşam tarzlarını aktarmak için sinema ve radyoyu bir araç olarak kullanmışlardır. Nitekim İkinci Dünya Savaşı'na neden olan Almanya ve İtalya'da aynı şekilde ideolojilerini yaymak için sinema ve radyodan da yararlanmışlardır. ABD'de de Almanya'ya karşı sürdürdüğü savaşı propaganda filmleriyle devam ettirmiştir ki aynı ABD Vietnam'daki savaşı da Hollywood filmleri üzerinden kendisini rahatlatma yolunda adımlar atarak sağlamaya çalışmıştır. Evet, böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.